İşte bu dünya, hepiniz bu gezegenin herhangi bir yerinde yaşıyorsunuz ve şu ana kadar öğrendiğiniz her şey burada konumlandı. Ancak bütün evrenle karşılaştırıldığında aslında dünya ne kadar küçük. Hadi biraz daha yakından, en yakın komşumuz Ay'ı görebildiğimiz yerden başlayalım. Ay'ın aslında geceleri açıkça görülebildiği için bize çok yakın olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Ay hiç de yakın değildir. Aslında yaklaşık bu kadar uzaklıktadır. Şu an bulunduğumuz yerden yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıktadır. Bu mesafe arasına dünyadan tam otuz tane sığdırabilirsiniz ve eğer saatte yüz kilometre hızla arabayla gidebilecek olsaydınız tüm bu mesafeyi gitmek tam yüz altmış gününüzü alırdı. Bu muhteşem uzaklığa rağmen sadece on iki insan aya ayak basarak herhangi bir insanın girip girebileceği en uzak noktayı temsilen dünyanın ve insanlığın en büyük başarılarından birini gerçekleştirmiştir. İşte bu da dünyanın ayda olsaydınız nasıl göreceğinize dair bir görüntü ve eğer dünyadan biriyle iletişime geçmek isteseydiniz bu mektup bulunduğunuz yerden bir nokta yirmi beş saniyede oraya giderdi ki bu da ışık hızının ne kadar hızlı olduğunun kanıtıdır. Bu fotoğraf Mars'tan çekildi ve gördüğünüz o küçük nokta ise Mars'ın yüzeyinden görülen dünya. Mars dünyaya ortalama iki yüz yirmi beş milyon kilometre uzaklıktadır. Ama bu mesafe dört yüz bir milyon kilometreye kadar çıkabiliyor. Ama bu da demektir ki insanlık nereye giderse gitsin, bu gezegene inen bir insan, Ay'a giden bir insandan en az dokuz yüz seksen altı kat daha uzaklıktadır. Buna ek olarak zaman değişmesiyle beraber Mars'tan dünyaya bir mesaj göndermek sadece iki buçuk dakika değil, aslında ışık hızında yirmi dakikanızı alır. Bu da anlık haberleşmeyi imkansız kılar. Daha ileriye Voyager biri bulacağımız yerden de uzağa zoom yaptığımızda ki bu da insan yapımı uzaydaki en uzağa gidebilmiş objemizdir ve şu anda yüz otuz sekiz A B uzaklıkta konumlanmıştır. A B'nin anlamı astronomik birimdir. Bu da dünya ile güneş arasındaki mesafeye denir ki bu da demek oluyor ki Voyager bir bizim güneşe olan uzaklığımızdan yüz otuz sekiz kez daha uzaktadır. Bu uzun yolculuğun bir yerinde Voyager bir kamerasını çevirdi ve bu fotoğrafı çekti. İlk bakışta pek bir şeye benzemeyebilir ancak fikrimce bu insanlık tarihinde çekilmiş en muazzam fotoğraf olmalı. Bu küçük soluk mavi nokta dünya ve bence kimse bunun hakkında Carl Sagan'ın dediği kadar mükemmel bir şey söylemedi. Eğer buraya bakarsanız bir nokta görürsünüz. Orası burası, orası evimiz, biziz. Şu ana kadar hakkında duyduğunuz her şey, yaşamış ve yaşayacak herkes burada. Tarihteki tüm mutluluklarımız ve hüzünlerimiz, binlerce kendinden emin dinler, ideolojiler, ekonomik doktrinler, her avcı ve her toplayıcı, her kahraman ve her korkak, her medeniyet yaratıcısı ve yok edicisi, her kral ve her köylü, her genç aşık çift, her ümit dolu çocuk, her anne ve her baba, her mucit ve her kaşif, her ahlak öğretmeni ve her yozlaşmış politikacı, her süperstar, her büyük lider, her aziz ve her günahkar burada yaşadı. Bir güneş ışınının asılı kalmış bir toz zerresinde.
Voyager bir şu an her saniyede on yedi kilometre yol alıyor. Ama bu hızda olmasına rağmen önümüzdeki otuz bin yıl içinde Güneş sisteminden dışarı çıkamayacak. Güneş sistemimizden ileriye gittiğimizde diğer yıldızlar arası komşularımıza ulaşırız. İşte şimdi uzaklık ölçümüzü ışık yılı ile değiştiriyoruz ki bu da bir dünya yılının tamamı veya dokuz bin dört yüz altmış bir trilyon kilometre uzaklık demektir. Bu Proxima Centauri yıldızı Güneşimiz dışında bize en yakın yıldız ama hala dört nokta yirmi dört ışık yılı uzaklıkta. Farklı bir bakış açısıyla açıklarsak eğer dosdoğru oraya ilerlese bile Voyager birin oraya ulaşması yetmiş bin yıl sürerdi. Diğer bir deyişle Ay'daki örneğimiz gibi eğer arabanızı saatte yüz kilometre hızla oraya sürerseniz bütün bu evrenin yaşından altı kat daha uzun bir sürede oraya ulaşabilirsiniz ve vardığımızda bile orada olmaz. Daha da ileriye zoom yaptığımızda bütün bir Samanyolu galaksisini görebiliriz. Onun içinde ise dünya tam olarak burada konumlanmıştır. Bu sarı nokta insanlık tarihi boyunca radyo sinyalinin uzandığı en uzak yer olmuştur ve bu da demek oluyor ki bu bölgenin dışında yaşayan herhangi bir olası uzaylı tamamen insanlığın varlığından habersizdir. Bu sarı noktanın dışı şu an bildiğimiz kadarıyla tamamen sessizlikten ibarettir. Ancak tüm galaksi bir ucundan bir ucuna yüz bin ışık yılına kadar uzanır. Galaksimizde yüz milyar aşkın yıldız ve yüz milyar aşkın gezegen vardır. Ama asla geceleri galaksimizin tüm ihtişamını göremeyiz. Çünkü çıplak gözle görebildiğimiz yıldızların yüzde doksan dokuzu bu küçük sarı konum içerisinde sınırlıdır. Ancak bu devasa galaksi bile uzakta olanlarla kıyaslanınca hiçbir şey kalır. Daha da uzağa zoom yaparsak yerel galaksi gruplarına ulaşırız. on milyon ışık yılı etrafında elli dört farklı galaksinin birleşimindedir. Ama çok daha uzağa zoom yaparsak on milyon ışık yılı etrafındaki o küçük yerel grupsa işte tam burada kalıyor. Bizimki gibi. Galakside kendi yerel grubumuza benzeyen en az yüz grup daha bulunuyor ve birinden diğerine olan mesafe absürt bir rakamla yaklaşık yüz on milyon ışık yılıdır. Ancak devasa Virgo Supercluster bile Büyük Laniakea Supercluster'ın küçücük bir parçasından başka bir şeyden ibaret değildir. Galaksimize ve diğer bir milyondan diğer galaksiye ev olan devasa bir yapı. Bir uçtan diğer uca beş yüz yirmi milyon ışık yılı sürüyor. Ancak buradan bile daha uzağa gözlenebilir bütün evrene zoom yapabiliriz. Hatta dev Laniakea Supercluster'ın bile sadece küçük önemsiz bir parça olduğunu anlayabiliriz. Bu gözlenebilir evren bildiğimiz her şeyi içeriyor. Her biri farklı olan en az iki trilyon galaksiye ev sahipliği yapıyor. Ve bunlar da beraber dünyadaki bütün kumlardan daha çok yıldızı barındırıyor. Dünyadan gözlemlenebilir evrenin herhangi bir kenarına uzaklık ise kırk altı nokta beş milyar ışık yılıdır. Bu da demektir ki bütün genişlik doksan üç milyar ışık yılı civarındadır. Bundan daha da ilgi çekici olanı ise gözlemlenebilir evrenin ötesinde ne olduğu. Gözlemlenebilir evrenin şu an görebildiğimiz tek şey olduğunu aklınızda tutun ve onun dışında kalan evrenin tahmin edebileceğimizden daha da geniş ve büyüleyici olması kesinlikle mümkün. Kısacası dışarısında ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü oranın bize inanılmaz derecede uzakta olmasından, evrenin tarihinde henüz orada bize uzaklaşacak süreç olmamasından dolayı eğer oradan dünyaya dönersek bazı yerlerden bize gelen ışıklar hiçbir zaman bize ulaşmayabilir.
Çünkü dünyadan çok uzak olan uzayın bazı yerleri bizden uzağa ışık hızından daha hızlı genişliyor ve bu da demektir ki ışığın buralardan dünyaya ulaşmak için asla sınırsız bir zamanı olmayacak. Yani insan ölümsüz olsa ve sonsuza kadar var olsa bile hala evren bilinmeyen birçok yer insanlığın gözleminden ve bilgisinden habersiz var olmaya devam edecektir. Yani denebilir ki göründüğü gibi inanılmaz derecede büyük olan gözlemlenebilir evren aslında bütün bir evrenin görebildiğimiz sadece küçük, ufak bir parçası. Doktor Alan Guth'ın ortaya attığı kozmik büyüme teorisine göre eğer kozmik büyüme büyük patlamadan sonra saniyenin onda eksi otuz yedisinde başlasaydı ve tahmine göre büyümeye başlamadan önce evrenin büyüklüğü ışık hızı kadar kendi yaşına eşitti. O zaman öyle görünüyor ki günümüzde bütün evren gözlemlenebilir evrenden yüz elli sekstilyon kat daha geniş. Bu verilen sayı işte buna benziyor. Bu kadar fazla sıfırlı bir sayıyı bir saniyeliğine idrak etmeye çalışalım. Bu bütün gözlemlenebilir evreni düşünmeye benziyor olabilir. Görebildiğiniz her şey bu ampul büyüklüğünde ama sonra bütün evrenin gerçekte gezegenlikten atılan Plüto'dan daha büyük olduğunu fark ediyorsun. Plüto'nun merkezinde bir ampul olduğunu hayal et. Ancak biz ampulün içindeyiz ve dışarıda Plüto'nun olduğundan bile habersiziz. İşte olay tam da buna benziyor. Hepimiz inanılmaz derecede küçüğüz ama endişelenmenize gerek yok. Çünkü bu hepimizin dışarıda birlikte keşfedecek daha çok şeyimiz olduğu anlamına geliyor. Son olarak evren sonlu mudur, sonsuz mudur? Geçmişten günümüze insanoğlu evren sonlu mu sonsuz mu sorusuna cevap aramıştır. Özellikle antik Yunan dönemindeki filozoflar bu konuyla ilgili pek çok tartışmaya imza atmıştır. Bu dönemde bazı filozoflar sadece düşünce olarak evrenin sonlu olduğunu düşünürken bazıları ise evrenin sonsuz olduğunu düşünmüşlerdir. Üstelik bu tartışmalar öyle bir hal almıştır ki her iki farklı görüş ile ilgili okullar açılmıştır. O dönemde Apolloncu düşüncede evrenin bir sonu vardır. Bu son çoktan olmuştur ve de bitmiştir. Ancak biraz da taşkınlık yapmayı seven Dionysos ve hayranları oldukça aşırılığı seviyorlardı. Bu yüzden de evrenin henüz tamamlanmadığını savunuyorlardı. Yaşanılan tüm durumlar eski çağlarda yaşanmakta olan evren sonlu mudur, sonsuz mudur tartışmalarıydı. bin altı yüz yılına geldiğimizde ise evrenin sonsuz olduğunu savunan Giordano Bruno çıkarmış olduğu Sonsuzluk, Evren ve Dünyalar isimli kitabından dolayı din adamlarının da etkisiyle uzun yıllar hapis yattıktan sonra Roma'da yakılarak idam edildi. Bruno yapılan onca işkenceye rağmen düşüncesinden asla vazgeçmemiş ve din adamları ile girmiş olduğu tartışmalarda sizin tanrınız sonsuz bir dünya yaratamadı mı? Yazık, çünkü benimki yarattı diyerek onları kışkırtıyordu. Yapmış olduğu bu tarz konuşmalar ve düşüncesinden herhangi bir şekilde vazgeçmemesi onu yakılarak idam edilmesindeki önemli etkenlerden bir tanesi oldu.
Zaman geçtikçe bilime olan değer arttı ve artık evreni bu bilimsel değerler çerçevesinde incelemeye başladık. Bu noktada ise en büyük katkılardan birini sağlamış olan ünlü deha Albert Einstein'a geliyoruz. Einstein'ın geliştirmiş olduğu genel görelilik kuramı bugüne kadar evrene olan bakış açımızı tam anlamıyla değiştirdi. Onun geliştirmiş olduğu bu kuram bizlere evrenin sonsuz olabileceği durumunu ortaya koyuyor. Ünlü fizikçi her ne kadar ilk zamanlarda evrenin genişlemesi durumunu kabul etmek istemese de zaman içinde durumu kendine kabullenmeye başlamıştır. Evrenin sonlu mu sonsuz mu olduğunu kanıtlamak ise oldukça zorlu bir durum. Öncelikli olarak sonsuzluk durumunu kanıtlamayı ele alalım. Bir şeyin sonsuz olduğunun kanıtlanması için sonsuz mesafede yol kat etmek gerekiyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz teknoloji ve bildiklerimize göre bu da neredeyse imkansız gibi bir şey. Ancak fizik bize bu noktada yardımcı oluyor. Geliştirilen formüller ile bu konu hakkında bilmediklerimizi ortaya koyacaktır. Ancak genel olarak durumu özetlemek gerekirse bu tartışmada evrenin genişlediği ve sonsuz olduğu daha ağır ve mantıklı basan taraftır dememiz mümkündür. Sonsuzluk kavramını insan zekamızın kavraması oldukça zorlu bir durum olduğundan dolayı bu tartışma bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorumu yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Alperen Kurt adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorumu yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bize desteklerini belirten Bedirhan Kasikara adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.